Mehmet Hasan hoş gelmiş. Bu ne sıcak ya. Bu kadar sıcak getirilir mi?
Aa, burada burası sıcak. Arabanın içi serin.
Öyle mi oluyor?
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Ne diyeceğiz? <laughs>
E N P'leri getirdi.
He, onu, he, onu söyleyecektim, tamam.
Onu E N P'leri getirdi. Teslimatlar Stuttgart ve bölgesinde teslimatlar bundan sonra bende.
Aynen. Yani şöyle, Stuttgart'tan geçerken almak isteyen olursa, bu, bu civarlardan almak isteyen olursa Hüseyin abiye getirdim, teslim ettim. Bana kadar gelmesinler diye. Çünkü bir, bir buçuk saat yolum var şimdi, ben gideceğim oraya.
Evet.
Arkada kalıyoruz. O yüzden Hollanda, Belçika, o taraf, Fransa'dan geçenler Stuttgart'tan geçerken cihazları alabilirler.
Stuttgart Havalimanı'nın yakından geçenlere ben yukarı, yukarı çıkartırım. E, yolda elden veririm arkadaşlar. Böyle de bir hizmet var.
Hayırlı olsun. Aynen. Hizmet, hizmette sınırı yok.
Hayırlı olsun. Hizmette sınır yok. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi videomuza devam edelim. Selam herkese dostlar. Videomuza yine devam edelim. <clears throat> Çok sıcak bir Stuttgart gününden herkese sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar birkaç günden beri, bir hafta on günden beri müthiş sıcaklar var. otuz üç otuz dört derecelere varıyor. Biliyorsunuz e, Türkiye'nin sıcağında buranın sıcağı arasında dağlar kadar fark var. Burada deniz olmadığı için yirmi yedi yirmi sekiz derecenin üzerinde sıcaklar burada insanları bunaltıyor arkadaşlar. Evet, e, videomun amacı e, belki duymuşsunuzdur. E, E N P cihazları. Bu E N P cihazları Sırbistan'dan otoyolu kullananların Türkiye'ye gidişlerde veya gelişlerde otoyol kullananların hızlı geçiş sistemi. Şöyle ben size göstereyim. Elimde dostlar sınırlı sayıda sınırlı sayıda E N P cihazları var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, bunları alıyorlar ama kurulumunu yapamıyor, yapamıyoruz diyorlar. Çok kolay bunun kurulumunu yapmak. Yani bunun kurulumu yapan kurulumunu yapamıyorsanız arabaya binip de Türkiye'ye gitmeyin. Yani o kadar basit. Sistemi var, şablonu var, açıklaması var, her şey var. Yani kurulumunu yapamayanlara da yardımcı olabiliyoruz sevgili dostlar. Çok kolaylık sağlayan e, bilhassa sezonda bir cihaz. Biraz sonra bunun teknik özelliklerine gireceğim. Nasıl kullanacağınızı, nasıl saklayacağınızı, ömrü ne kadar e, ömrü olduğunu, garantisini hepsini bir şey yapacağım. Size anlatacağım. Arkadaşlar bilhassa sezonlarda E, Sırbistan şu anda Hırvatistan'a bağlandı. Sırbistan, Karadağ, <clears throat> Kuzey Makedonya. Valla çok yakın bir zamanda akşama sabaha da Yunanistan'a bağlanacak. Yani e, tabii Karadağ'ını pek fazla biz kullanmıyoruz ama bu tek cihazla şöyle şeylisini alayım. Arkadaşlar bu tek cihazla beş tane, hadi Karadağ'ı silelim. dört tane ülkeyi sorunsuz bir şekilde geçip gideceğiz arkadaşlar. Evet, bunların teslimatları nasıl olacak? Bunların teslimatları arkadaşlar videonun altına e, kendi Instagram linkimi atacağım. <clears throat> İsteyenler oradan bana ulaşabilirler. E, isteyenler de bu videonun altındaki <clears throat> yorumlar kısmına yazarlar. Ben daha çok bunları Stuttgart çevresinde oturanlar ve Stuttgart'tan geçenler için elden teslim etmek, etmeyi daha çabuk ve e, postayla uğraşmadan prosedürsüz daha uygun buluyorum. Eğer benim Stuttgart tarafına gelenler yakınına veya havalimanının oradan geçenler, otobandan geçenlere bana yazdıkları takdirde arkadaşlar bu aletleri yirmi yedi euro karşılığında, sadece yirmi, yirmi yedi euro. Siz bu aleti e, kalkıp Sırbistan'ın kendi bürosundan ısmarlasanız otuz yedi otuz sekiz euroya gelecek. Çünkü vergilerinde, e, masraflarında. O yüzden yirmi yedi euro çok komik bir rakam. E, bu Sıla yolunda da e, yirmi yedi euroya bu alet değer diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bunların teslimatlarını ben elden yapmaya daha uygun buluyorum. Ama yok ben çok uzağım gelemem derseniz postayla da bunların size ulaşmasını sağlarız arkadaşlar. Evet, bu alet e, açamıyorum. Açık olan arabamda bilenler zaten biliyor, bilmeyenler için anlatayım. Ön cama yapışıyor. Fakat ön cama biz bunları yapıştırmıyoruz. Çünkü bu aleti girerken bir plaka veriyorsunuz. Ama o sadece oraya kayıt plakası, her geçişlerde o plaka oradan gözüküyor. Eğer siz bunu cama yapıştırırsanız bir yıl, senede belki bir kere gideceksiniz veya iki kere gideceksiniz. Bir yıl bu camda yapışık halde sizi rahatsız edebilir arkadaşlar. O yüzden biz bunu cama yapıştırmıyoruz. Ben kendi e, şahsıma konuşuyorum. Niye yapıştırmıyorum? Bir arkadaşıma, dostuma lazım olduğu zaman bunu ona da verebiliyorum. Çünkü arabanın kategorisi aynıysa, <clears throat> arabanın sınıfı aynıysa hiç problem değil. <clears throat> Sadece kayıtta ettiğiniz plakayı gösteriyor ama siz diğer araçlarla e, bu şeyle, cihazla otomatikman geçebiliyorsunuz. Yani Türkiye'deki gibi H G S'ye kayıtlı değil, illa o plaka olacak diye bir olay yok. Bunu sınıra geldiğiniz zaman arkadaşlar bunun beyaz tarafını ön cama tutu, sınıra dediğim yani hep geçenlerde de bir videoda sınır demişim. Ödeme gişelerine giriş ve çıkışlarda girdiğiniz zaman bilet çekiyorsunuz ya, çıktığınız zaman da ödüyorsunuz o bileti. İşte o, o artık ortadan bu cihaz sayesinde kalkıyor. Bu cihazı gişelere geldiğiniz zaman ön cama böyle tutuyorsunuz, yaklaştığınız zaman bu okuyor, açıyor bariyeri. Hiç durmadan yirmi otuz kilometre süratle bir gitseniz bunu açıyor arkadaşlar. Hırvatistan'da olsun, Sırbistan'da olsun, Makedonya'da olsun. Dediğim gibi yakında da e, Yunanistan'a gelecek. Tek cihazla hemen hemen bütün ülkeleri geçmiş bulunacağız arkadaşlar. Ve çıkarken de otobandan, yani ödeme gişelerinden çıkarken tekrar tutuyorsunuz. Plaka yazıyor. Sizin yani e, başkasına verdiyseniz fark etmiyor. Sizin bu araca, şey, cihaza kayıtlı plaka yazıyor ama size bariyer açıyor, açılıyor. Direkt olarak geçiyorsunuz sevgili dostlar. Evet, e, böyle bir kolaylık e, gurbetçi kardeşlerimize, arkadaşlarımıza böyle bir kolaylık sağladık. E N P'nin kendisine anlaştık. Bize bunları gönderdi. Biz de bunların dağıtımını üstlendik arkadaşlar, sizlere faydalı olabilmek için. Ee, nasıl kullanacağını biraz evvel söyledim. Teknik özelliklerinden de bahsedeyim dostlar. Bunların, e, bunlar tak antenlerinde çalışıyor bu cihazlar arkadaşlar. Her ne kadar içlerinde pil yok deniyorsa ama ben bunların içinde bir enerjiyi destekleyen bir bateri, ufak da olsa bir mikro pil olduğunu düşünüyorum. Ama bunlar genellikle zaten iki sene garantileri var bu aletlerin. Bunlar genellikle sekiz on sene ömürleri oluyor. Belki daha da fazla gidebiliyor. Ee, kullanıma göre değişiyor. Kullanıma göre derken biraz evvel dediğim gibi cama yapıştırırsanız çok sıcaklarda veya çok soğuklarda e, soğuklar bu aletin ömrünü kısaltabiliyor. O yüzden e, kullanmadığınız sürece arabanın torpido gözüne veya e, sıla yoluna gitmediğiniz sürece evinizde bir yerde saklayabilirsiniz. Böylelikle bu cihazın ömrü de uzamış olur arkadaşlar. Ee, Sırbistan'da iki çeşit e, bu cihazlardan var. Bir aktif olanlar var, bir pasif olanlar. Bizdekiler pasif olanlar. Aktif olanları daha daha çok Sırbistan'da kimler kullanıyor? Ağır vasıta, yani kamyonlar ve otobüsler kullanıyor. Onlar direkt olarak e, arabanın çakmağına bağlayıp oradan destek alıyorlar. Enerjiyi oradan alıyorlar. Gerçi onlar bizi ilgilendirmiyor da bilgi olsun diye size söylemek istiyorum. Bizim bu pasif olanlarda dediğim gibi tak antenleri sayesinde bunları e, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ömürleri sekiz on yıl. Yani bu zayıfladığı zaman, pili bittiği zaman içindeki pil zaten size sinyal veriyor.
Bu e, sesinden bir e, zayıflama oluyor, anlaşılıyor. Veya açmıyor, e, şeyi açmıyor, e, bariyeri açmıyor. Ama o anda da gidip oradaki görevliye söylersiniz benim böyle böyle cihazım var, e, açmadı diye size yardımcı olur arkadaşlar. <coughs> Bunların ömrü bitince ne oluyor? Pil değişim, değişimi olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Bunların ömrü bitince sekiz on sene sonra, on sene sonra, on sene sonraya kadar hani bir laf var, kim öle kim kala. Bunun yenisini almakta fayda var. Hiç bunun içini açtınız zaten bir daha kapatamazsınız. Zaten bu mühürlü presli. O yüzden e, bir sekiz on sene sonra, sekiz on sene sonra bu cihazın yenisini almak gerekiyor arkadaşlar. Belki o zamana kadar daha başka bir sistem çıkar, daha bir şey çıkar. Önemli olan bizim e, bugünlerde, önümüzdeki yıllarda bu E N P cihazına çok rahat e, yolculuğumuzu yapmamız, sıra beklemeden, kuyruğa girmeden, E N P yazan yerlerde Sırbistan'da, Hırvatistan'da E N C yazan yerlere, e, gişelere girdiğimiz zaman otomatikman bu bariyerler açılıyor. Siz de hiç beklemeden yolculuğunuza devam etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, elimde sınırlı sayıda var. Lazım olan arkadaşlar e, bana e, açıklamalar kısmına Instagram adresimin linkini atacağım. Oradan ulaşabilirler veyahut da bu videonun altına yazabilirler. Kendilerine çok faydalı olacağını zannettiğim bir e, cihaz. Çok kişiye sattık arkadaşlar. Elimizde sınırlı kaldı. Yani e, bitmek üzere desem yalan söylemiş olmam. Onun yüzünden acele edin. Bu tip cihazlara e, sahip olmak isteyenler, yolculuğunu konforlu rahat bir şekilde geçirmek isteyenler bu cihazlardan satın alabilirler. yirmi yedi euro karşılığı. Ha şöyle, bu cihazı e, biz boş olarak veriyoruz. Uygulaması var. Evvela kendi uygulaması, E N P uygulamasından bu cihazı bilgileri veriyorsunuz. Kredi kartınızı ekliyorsunuz. Arabanızın plakasını yazıyorsunuz. Orada aktifleştiriyorsunuz. Orada sağ üst köşede aktif diye yazıyor. Yalnız bu bilgileri girdikten sonra bu yirmi dört saat, yirmi dört saat içerisinde aktif oluyor. Yani en azından yirmi dört saat geçmesi lazım. Ondan sonra bunu diğer ülkelere bağlamak için, bu kadar anlatıyorum ben ama çok zor gibi gözüküyor. Aslında çok basit. Uygulamaları indirdikten sonra adım adım uygulamadan takip ederseniz sizi hedefe götürüyor. Evet, diğer ülkelere Hırvatistan, Makedonya, Karadağ ve <clears throat> yakında gelecek olan Yunanistan'a bağlamak için de arkadaşlar bir uygulama daha var. Tolfia Ol uygulaması. Bu ama evvela bunu Sırbistan'da aktif edeceksiniz. Ondan sonra o uygulamadan diğer ülkelere kredi kartınızı bağlayacaksınız, ekleyeceksiniz. Sorunsuz bir şekilde para derdinden en azından euro veriyorsunuz gişelerde. Kazıklanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun örnekleri var. Siz çünkü o şey üzerinden e, hesaplıyor.
E, Sırbistan dinarı üzerinden hesaplıyor ama sizden euro alıyor. O euroyu alırken zaten onlar e, kurt olmuşlar, cin olmuşlar. Sizin euronuzu düşük yerden alıyor, e, kurdan alıyor. Yani atıyorum siz e, üç liraya geç, geçerseniz bunda bir liraya geçiyorsunuz. Örneğin mesela. Bir de e, bunun bir avantajı kredi kartına bağlanıyor bunlar. Bunlar hiçbir zaman ön doldurmalı olmuyor. Ön doldurmalı isteyenler, o da zaten ayrı bir işkence. Benzinciye gidiyorsunuz. İçinde ne kadar kaldığını bilmiyorsunuz. Orada Sırbistan dinarı yazıyor, onu hesaplayamıyorsunuz. Euro göstermiyor. Onun için ön doldurmalıları ben e, tavsiye etmiyorum. E, zaten çoğu kişi de almıyor. Ancak bilmeyenler gidip istiyor, alıyor. Ondan sonra da yani ha benzincide ben sıra beklemişim. Euro vermişim, kazık yemişim. Ha parayla geçmişim Sırbistan gişelerinden, euro vermişim, kazık yemişim. Onun için bu tip şeylere meydan vermemek için arkadaşlar kredi kartına, bizim bu getirdiğimiz E N P'ler kredi kartına bağlanıyor. Sorunsuz bir şekilde işliyor ve o kredi kartını ödedikten sonra size O N P hesabınıza yüzde altısı sizin hesabınıza Guthaben olarak yazılıyor arkadaşlar. Kredi kartınıza para gelmiyor ama sizin oradaki E N P'den zaten kontrol ediyorsunuz. Nereden, ne zaman geçmişim, kaç para ödemişim <clears throat> ve bana geriye kaç para bonus gelmiş. Onların hesabını yapabiliyorsunuz dostlar. Evet, <clears throat> teslimat dediğim gibi valla işine yarayacaklar, lazım olanlar bir an evvel ulaşsınlar, verelim. Lazım olmayanlara da zaten e, ilgilenmeyenlere e, zaten bu videoyu yapmadım. <laughs> Bu videoyu bununla ilgilenenler için yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok videolar gelecek daha. Havalar çok sıcak. Bugünlerde video yapamadım ama tekrar yapmaya başlayacağım. Yani Sıla yolunun en püf noktalarını <clears throat> böyle cımbızla çekilmiş şekilde oranın videolarını alıp sizlere bilgileri, yeterli bilgileri sunmaya çalışacağım. En azından e, günün birinde yolda birisine kulağına küpe olur, lazım olur. Bütün e, yaptığımız hizmet sizlerin rahat ve konforlu bir yolculuk yapmanız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bana abone olmayı unutmayın. Like vermeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.